Üretip ekonomiyi kalkındıracak, vatandaşa da ucuz ürün ulaştıracak çiftçi haczediliyor. Ağır girdi maliyetlerine rağmen üretim yapmaya çalışan köylüye bir darbede Tarım Kredi Kooperatifleri vuruyor. Amasya Büyük Kızılca Köyü'nde sebze üreticiliği yapan Resul Bakır'ın sebze meyve taşıdığı kamyonetine icra memurları tarafından el konuldu. Sabah saatlerinde jandarma, avukatlar ve icra memurları köyün bir kilometre uzağında araçları durdurmaya başladı. Bakır'ın aracı da köy yakınında tespit edildi ve durduruldu. Bakır'ın oğlu Selahattin Bakır kendilerine hiçbir belge gösterilmediğini belirterek aracın götürüldüğünü söyledi. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında Tarım Kredi Kooperatifi'nden toplam altı yüz bin T L sera yapmak için kredi aldıklarını söyleyen Bakır, şu anda borcun iki milyon üç yüz bine çıktığını vurguladı. Bugüne kadar beş yüz seksen beş bin T L ödeme yaptıklarını söyleyen Bakır, bize dekontta verilmedi. Aldığımız altı yüz bin liranın nasıl bu kadar yükseldiğini anlayamadık. Bu kadar yüksek bir parayı nasıl ödeyelim diye isyan etti. Her yıl iki yüz bine yakın zarar ettiklerini, satış yapamadıklarını, gübre, mazot alamadıklarını ifade eden Selahattin Bakır, biz borcumuzu ödeyeceğiz ama faizle bu kadar artan miktarı nasıl ödeyelim? Kazanamazsak nasıl ödeyeceğiz bilmiyoruz. Faizleri silin, borçlarımızı ödeyelim dedi.